Tamam, başlayalım.
Kadir Kutay geliyor mu? Ama bir dakika o zaman lütfen.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali Usta. Bu sanat bölgemize Hititlerden kalma bir sanat. Milattan önce 1800'lü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini, tabak ve vazolara çevriliyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine 8 farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor, değirmenlerden geçiriliyor. İçerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elimdeki homojen hale dönüşüyor, elastikiyet kazanıyor. Yaptığımız ürünler 4-5 gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutmayı yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruduktan sonra fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler 1200 derece sıcaklıkta. Kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları 950 derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek ürünler yine aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar, yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Süsleme işi bittikten sonra yine topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Tabii sır ne diye düşünüyorsunuzdur. Sır evinizde kullandığınız porselenin üzerindeki beyaz mine. Tabii porselen de o kadar sağlıklı bir şey değil. Bazıları kurşun içerebiliyor. Bizim burada elde ettiğimiz sır ise %60'lık kısmı silisyum. Yani camın ana maddesi ve diğer %40 toprak bileşikleri bize Şeffaf sır veriyor. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da 1300 ile 1600 derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz kısımlar varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim.
Ben soruyorum sorumu hocam.
Buyurun.
Bu su ne suyu, yağ mı?
Yok. Su normal su ama çamurun içerisinde pasif olarak %70 oranında madensel yağ var.
He.
Bu suyla buluştuğunda kayganlık veriyor. Bu da tabii ki yapılabilirlik özelliğini ortaya çıkarıyor.
Bu yoğurt çömleği yazıyor burada.
Evet.
Ne özelliği var?
Ona yoğurdu mayalayacaksınız. Terleyerek tüm suyunu dışarı atacak. Çatal bıçakla kesip yiyebilirsiniz. O kadar güzel yoğurdu olur. Ama toprak kaplardaki en büyük özellik ya da kullanmanızı gerektiren en büyük sebep toprakta reaksiyon sıfır. Buna koyduğunuz malzeme size %100 geri gelir. Ama evinizde kullandığınız en sağlıklı metal çelik %65 reaksiyonu var. Bu ne demek? Ne koyarsanız %35 tat ve besin olarak ölür. Metal ısıyı hızlı alır, hızlı verir. Siz görsel olarak göremezsiniz ama içerik olarak malzeme %10 yanma kaybına uğrar. Yani metalde pişirdiğiniz bir şey %45'e kadar kayba uğrar. Ama bunda et kalınlığı kalın olduğu için yanma kaybı yok. Reaksiyon olmadığı için koyduğunuz malzeme kaybolmuyor. Yani koyduğunuz malzeme %100 geri geliyor. Bunları kullanmadaki en büyük sebebiniz bu.
Biz kullanıyoruz hocam. 10 tane var. 10 tanesini yoğurt mayası yapıyoruz dışarıya. Ama çok memnunlar. Güzel yani.
Evet.
Tavsiye ederim arkadaşlar.
Tabii özellikle Türkiye'deki son çıkan bu biyogranit ya da seramik tencereler, onların hepsi kurşun kökenli renkli teflon.
Evet.
Yani zehirin içinden yemek yiyorsunuz.
Öyle mi?
Tabii.
Evet evet.
Siz bayanlar olarak bu konuda çok
Tabii.
Peki bu lava tencere şey dökümleri duydunuz mu?
çok kötüsünüz. Dökümleri duydum. Dökümün içi iyi olabilir ama dökümün yüzeyine kapladıkları yine aynı.
Kaplanmasızlar.
Kaplamasız olursa sıkıntı yok.
Çömleği nerede yapacağım ben? Anladım. O zaman bunun gibi onu düşünebiliriz.
Hocam o tencereleri biz 300-400 lira para verip alıyoruz.
Evet, maalesef bir daha dünyaya gelirsem zaten kadınların üzerinden ticaret yapacağım.
Geç kaldım hocam.
Hiç sorma, hiç sorma yok, yargılama yok.
Aynen.
Bugün ülke sağlıklı plastiğin olduğuna inanıp Tupperware aldı.
Teflon tavayı al çizik çizik kullan.
Aynen.
Annem de dahil.
Aynen. Doğru doğru.
Bilim size zaten açıklamış. Doğada suyu saymazsak 3 tane materyal var reaksiyon olmayan. Cam, ağaç, toprak.
Evet.
Sen cam kadar ucuz bir şeyi bırak, macera ara 80-90 liraya 50 kuruşluk plastiği al.
Maalesef. Doğru.
Ay yıllar önce.
Bizim şimdi burada üretim yok. Organize sanayide dünyanın en büyük fabrikasına sahibiz.
Ben peki hiç almadım tapırdan.
Ürettiğimizin %87'si Avrupa'ya gidiyor.
Yan komşum çok aldı.
Niye? Onlarda görüntü hastalığı yok. Onlar ne işe yaradığına bakıyorlar, araştırıyorlar.
Evet.
Şimdi mesela Amerika kendi kanalında, yani yerel kanallarında anlatır ama dışarıya tabii böyle bir temiz bilgiyi vermez adamlar. Biz su testisini yetiştiremiyoruz. Niye? O içtiğiniz pet suların hepsi ölü su. Su nasıl canlanır? Yer altından çıkar, 15 gün oksijenle buluşur, sonra canlanır. Testiye koyduğunuz su 4 saatte canlanır, sonrasında da canlı kalmaya devam eder. Canlı su da içeride devamlı hücre canlandırır. Onun için hep yeni doğmuş çocuklara falan oralarda hep testi suyu içiriyorlar, canlı su içiriyorlar. Ama şimdi ülkede ben bir testi koyayım ortaya, bir de çiçekli plastik koyayım, %99'u o plastiğe sarılır.
Çiçekli plastiği alır.
Çünkü görüntüsü daha düzgün olduğu için.
Güzel değil.
Hem de seri bitiyor o
Fiyatları belli mi?
Onları da anlatacağım size tek tek.
testiler yani.
Hocam peki normal çeşme suyunu testide mi bekletelim yoksa damacana suyunu mu testide bekletelim?
Fark etmez.
Fark etmez ama tabii ki şehir suyunuz iyi ise
Fark etmez.
Kötü.
yani onu bilemiyorum. O zaman mecburen pet suyu alıp, damacana suyu alıp bunu da bekletmeniz gerekiyor.
Testiye boşalt.
Ha, o zaman oluyor.
Olur olur tabii canım.
Tabii köylerde
Bir de
4 saat sonra
hala
terliyor ya,
tüketin.
Bizim çocukluğumuzda zaten testler vardı.
şey oluyor. Tabii köylerde aynı gene aynı.
Demek ona oksijen veriyor öyle mi?
Ondan sağlıklı.
Tabii bunun dışarıyla içerisinin ilişkisi var gözenekler sayesinde.
90 yaşında biri var değil mi? <laughs>
Hemen bir de mesela sudaki biliyorsunuz katılar, ilk
Mesela şunlar da pişiriyor, çok
Benim de rahmetli halam öyle yapardı.
katı, kireç, klor vesaireler. Bu testiye doldurduğunuzda katı gelir.
Ama şimdi halamlar da öyle ama.
Testide emisyon olduğu için katı gelir, içerideki yüzeye yapışır.
Dillere geliyor, kıyamet kopuyor. Orada 400-500 onu döküm.
Arkadan gelen su iter. Bunu kullanmaya başladığınızda tabanı böyle bembeyaz olacak.
Ha ben aldım.
Suda ne kadar kireç, klor varsa süzüp onu dışarı atacak. O beyazlığı tabanında göreceksiniz süzdüğü yerlerde.
Hocam bu dizaynın bir ismi var mı?
Bu dünyanın biliyorsunuz ilk makinası bu. Teknoloji bununla başlıyor.
Tekerlek.
İnsanoğlu yaratılıyor. 389 bin yıl sonra Sümerlerle birlikte hayatına tekerlek giriyor. Tekerlek bir icat. Bu ise dünyanın ilk makinası. Dünyada da biliyorsunuz teknoloji dönmeyle başlıyor. Ne yapıyor? Pistonlar vuruyor, tekerler dönüyor.
Evet.
Bir dikiş makinesini düşünelim.
Ayağına aynen.
Öyle.
Motor dönüyor, kol iniyor, kalkıyor. Her şey dönmeyle başlamış. Yani bununla başlamış. İsmi çömlekçi çarkı, çömlekçi tezgahı. Şu anki modern ismi çamur tornası, yani çömlek tornası. Mantık torna mantığı olduğu için.
Şimdi ne yapıyorsunuz siz elinizdekini hocam?
Bu vazo.
Onu şimdi ne yapıyorsunuz?
Vazo vazo.
Vazo. Ha tamam anladım.
Süper oldu ya.
Ay şahane oldu.
Şimdi alttan kesecek.
Peki hocam bu çömlekte zeytinyağlı
Ben de merak ediyorum.
Evet.
fırla konduğumuz
Aa.
İple kesti.
halde bile ben yemek pişirirken çatlama oldu.
Misinadır o.
Neden acaba?
Aldığınız çömlek garanti İzmir, Eskişehir, Aydın, Bilecik oraların ürünüdür.
Zaten ip modelajın şeyi ip. Her şeyi ipten kesiyor.
Evet orada
Çatladığına da sevinin. Zaten saydığım bu dört yer Türkiye'de en tehlikeli toprağa sahip.
Bir tane çamur yaptı değil mi?
Mesela Eskişehir'in toprağının %70'i asbest. İzmir'in Menemen var.
Evet.
Çok seviyorum.
Evet.
Oradaki toprakta da şey çok yüksek. Ağır metal çok yüksek. Mesela Menemen'den aldığınız güveci ya da bir vesaire bir objeyi güneşe ya da ışığa tutun, oynatın. Altın gibi nokta nokta parlar.
Evet, parlıyor.
O işte mika diye bir ağır metal. O da suyla buluşur, soyulur, vücuda alınır. Vücut onu sindirip atamaz. Beyinde toplar.
Bunda yok mu? Aydın tarafı.
Yok. Oralar sıkıntılı.
Peki Denizli Serinhisar'da da üretiliyor bu, biliyor musunuz?
Hocam bir sorum daha olacak size.
Serinhisar'da da var.
Evet.
Serinhisar'daki güveç toprağı değil. O biraz daha oralar testi toprağı.
He.
Denizli.
Evet.